Burası Japonya. Burada kuralları misafirler koymuyor. Neden diyecek olursanız Japonya'nın en derin, en sancılı ve kimsenin kolay kolay konuşmaya cesaret edemediği o büyük krizi, İslam ve göçmen meselesini masaya yatıracağım. Ama baştan anlaşalım, bu videoda öyle pembe panjurlu Japonya masallarıdır işte, ay ne kadar tatlılar güzellemeleri falan olmayacak. Aynı şekilde işte vah vah Müslümanlar ne çekiyor, ne kadar zulüm var diye ağlak bir mağduriyet edebiyatı da yapmayacağız. Yani eğri oturup doğru konuşalım çünkü gerçekleri birbirimizin yüzüne çarpmamız gerekiyor. Burası Japonya abi.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ben yeni küçük ufacık bir tane kompakt kamera aldım. Bugün çekimi onunla birlikte yapacağız. Umarım görüntü güzel bir şekilde yansır sizlere. Sessiz sakin yerlere girdiğimiz zaman elimizde kamerayla böyle insanların sağını solunu, apartmanı, evini, suratını çekiyor olmak biraz hani dikkat çektiriyordu benim açımdan. O da beni çok rahatsız ediyordu. Çünkü insanlar günlük yaşantılarını idame ediyorlarken benim kamerayla ne bileyim oradan geçiyor olmam belki irite ediyor olabilirdi. Anlayabiliyorum yani. Aynı şey benim başıma gelse ben de o şekilde düşünürdüm muhtemelen. 50 kuruştan biraz daha büyük diyebileceğimiz bir kamera olduğu için bundan sonra çekimleri eğer beğenirsem bu kamerayla yapacağım. Yine her içerikte olduğu gibi bu videoda da yolları, sokakları geziyorken sizlere günün konusunu anlattığım, güzel güzel vakit geçirmeye çalıştığımız kaliteli bir içerik olması dileğiyle. Ayrıca videonun ana konusuna girmeden önce sizlere şundan biraz bahsedeyim. İçerikleri izleyen insanların 3'te 2'si abone olmayan kişilerden oluşuyor. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanalı takip edip içerikleri beğenerek ve etrafınızdaki insanlarla benim videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Buradan tekrar hatırlatmak istedim. O halde bugünün videosunu anlatmaya, konuşmaya başlayalım. İyi seyirler.
Hani öyle Avrupa'nın, Amerika'nın özgürlükler ülkesi kıvamında bir yer değil. Burası yüzyıllardır kapısını dünyaya sıkı sıkıya kapatmış, içeride kendi düzenini, temizliğini, sessizliğini ve o meşhur uyum felsefesini bir saat gibi kurmuş devasa bir imparatorluk. Adamlar bir sistem kurmuş, yüzyıllardır tıkır tıkır işliyor. Toplumun her ferdi bir makinenin dişlisi gibi nerede duracağını, nasıl döneceğini, nereye gideceğini biliyor. Peki şimdi ne oluyor? Dışarıdan bu çarkların dilinden anlamayan, bu makinenin ritmini bilmeyen yüz binlerce insan geliyor ve diyor ki bu sistem bana uymuyor, inancıma ters, hadi bu sistemi benim için değiştirin. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Çünkü Japonya'nın cevabı net. Evime hoş geldin, başımın üstünde yerim var, çalış, kazan, yaşa. Ama burası benim evim, burası Japonya. Kapıdan girerken ayakkabını çıkaracaksın, sesini benim seviyeme indireceksin, benim kurallarıma harfiyen uyacaksın. Eğer uymuyorsan kapı orada. Bugün size artan Müslüman nüfusla birlikte yaşanan o büyük mezarlık krizini, okul yemekleri savaşlarını, cami protestolarını falan anlatacağım. Ama olaya tek tarafla bakmayacağız tabii canım. Çünkü Japon köylüsü neden toprağına Müslüman mezarlığı istemiyor? Okul yönetimi neden inatla özel yemek çıkarmıyor? Japon polisi neden camileri adım adım takip ediyor? Bu gibi soruların cevabını Japonların o haklı vatanın düzenini ve kültürünü koruma refleksi üzerinden vermeye çalışacağım. Hazırsanız gerçeklerle yüzleşmeye başlıyoruz. İlk konudan bahsedecek olursam buradaki demografik değişim olayı arkadaşlar. Önce şu fotoğrafı netleştirelim çünkü Japonya'da bu insanlar neden var şu an? Neden Japonya bu kadar insanı ülkesine aldı? Çok kültürlü olalım, işte sokaklarımız şenlensin, çeşit çeşit yaşayalım diye mi? Hayır canım, Japonya tarihin en büyük yok oluş tehlikesiyle karşı karşıya. Nüfus eriyor, yaşlılar çoğalıyor, fabrikada vida sıkacak, tarlada çapa yapacak, hastanede yaşlının altını temizleyecek Japon genci kalmadı gibi bir şey. Ve azalarak gidiyor bu. Rakamlar ortada, yalan söylenecek bir şey de yok. Çünkü Waseda Üniversitesi'nden Profesör Tanada oturmuş saymış abi adam. Ülkede şu an 420 binden fazla Müslüman var. Hani bu sayı sadece 20 yılda tam 4 katına çıkmış bir de. Gelenlerin çoğu Endonezya, Pakistan, Bangladeş gibi ülkelerden gelen teknik stajyer adı altında çalıştıran işçiler. Japonya diyor ki benim iş gücüne çalışacak adama ihtiyacım var. Gelenler de diyor ki benim de paraya ihtiyacım var. Ya bunun sonucunda imzalar atılıyor, vizeler veriliyor falan. Buraya kadar her şey normal canım. Ama sorun nerede başladı? Gelen kitle Japonya'yı sadece bir iş yeri olarak görmedi. Burayı yeni vatan olarak görmeye başladılar. Çünkü sadece çalışmakla kalmamakla birlikte kendi yaşam tarzını, giyimini, yeme içme kültürünü, ibadet şeklini, Japonya'nın göbeğini o tertemiz düzenli Japon kültürüne, sokaklara yerleştirmeye çalışıyor şu an. Özellikle Tokyo'nun kuzeyindeki Saitama'da, Gunma'da, sanayi bölgelerinde resmen kurtarılmış bölgeler, gettolar var. Şimdi empati yapın. Ortalama bir Japon vatandaşı penceresinden bakmaya çalışın manzaraya. Adamın mahallesi değişiyor. 50 yıldır gittiği marketin rafları değişiyor. Sokakta bilmediği, tonlamasına alışık olmadığı diller yüksek sesle konuşuluyor. Japon toplumu homojen zaten. Aynılık üzerine kurulu olduğu için farklılık Japonlar için pek zenginlik değil, kaos anlamına geliyor bir yandan. Japon halkı da biz bu insanları ekonomiyi kurtarsın diye çağırdık ama bunlar bizim sosyal yapımızı değiştiriyor, mahallemizin huzuru kaçtı ya diye endişeleniyorlar. Bu konuda haklı olduklarını düşünüyorum ben de. Hiçbir millet kendi ülkesine, kendi mahallesinde yabancılaşmak istemez. Bunu Türkiye'de siz de zaten görüyorsunuz. Hani resmi rakamlarla 5 milyonu geçmedi deniyor ama Türkiye'de belki şu an 15, belki 20 milyon tane göçmen var. Kayıt altında da kayıtsız, bilemiyorsunuz. Eğer gelen misafir ev sahibini tedirgin etmeye başladıysa orada ev sahibini suçlamadan önce misafirin aynaya bakıp da ben nerede hata yapıyorum demesi lazım. Neden bu insanları korkutuyorum demesi lazım. Bunu yapıyorlar mı? Hayır, adamın ipinde bile değil. İşte Japonya'daki krizin kökü de bundan çıkıyor. Entegrasyonun yükünü kim çekecek? Japonya ben çekmem gelen uyar diyor da öyle işlemiyor işte o sistem. Bence egemen bir devlet olarak bunu deme hakkına sonuna kadar sahipler ama yine işin faturası vatandaşa çıkıyor gibi. Gelelim en çok tartışılan, en çok duygu sömürüsü yapılan mezarlık meselesine. Belki bu olayı duyanlar olmuştur aranızda. Japonya'da ölülerin %99.9'u yakılıyor abi. Kremasyon deniyor buna. Bu bir tercih değil, bu bir medeniyet, yani kültürden böyle. Budizm ve Şintoizmle alakalı olan bir ritüel gibi düşünülebilir. Yani hijyenik, yer kaplamıyor. İşte Japon inancına da uygun zaten. Adamlar için bedeni yakmak, ruhu özgürleştirmek anlamına geldiğinden bunu normal görüyorlar. O yapılması gereken bu diye düşünülüyor Japonlar arasında. Ama İslam'da ölüyü yakmak haram. Bütün halde toprağa gömmeniz gerekiyor. Şart yani bu.
Müslümanlar burada yıllardır bağırıyor mesela. Bize mezarlık yeri verin, ölülerimiz ortada kalıyor diye. Japon belediyeleri ise yer vermiyor ya da bin dereden su getiriyorlar bunun için. Şimdi bir de meşhur bu Oita, Beppu ve Hiji kasabası olayına bir bakalım. Orada biraz kötü kalpli ilan edilen Japon köylüsünün gözünden olayı irdelemeye çalışacağım. Mesela orada bir Müslüman derneği var abi. Adamlar gidip Hiji kasabasında dağın başında su kaynaklarına yakın bir yer alıyorlar. Tapusu bizde, buraya ölü gömeceğiz, mezarlık yapacağız buraya diyorlar. Ha, kasabadaki Japon köylüsü de çiftçisi ayaklanıyor normal olarak. Pankart açıyorlar. Siz buraya ceset gömerseniz sularımız kirlenir, tarlamızın bereketi kaçar, pirincimiz zehirlenir falan diyorlar. Müslümanlar da hemen savunmaya geçiyor. İşte bilimsel raporlar çıkarıyorlar falan. Bakın profesörlerden rapor aldık, modern defin yapıyoruz, sızdırmazlık var, su kirlenmez falan diyorlar. Ama bu insanların ölülerini gömüyorken her seferinde aynı prosedürü %100 titizlikle uygulayacaklarının garantisi var mı? Bence yok. Ya bir de şöyle bir şey var. Benim anlam veremediğim bir durum. Olay sadece su değil bence. Hani bir yandan Japonların inancı, bilinçaltı yüzyıllık korkusu. Çünkü Japon köylüsü için Japon kültüründe yakılmamış bütün haldeki ceset lanetli, pis, uğursuz bir şey. Bunun için Japonca'da bir tabir bile var. Kegare olarak geçiyor. Hani ruhani kirlilik, ruhu kirli, beden kirli gibisinden böyle bir anlama çıkıyor. Sen adamın 500 yıldır atasını yaktığı toprağa geliyorsun. Onun köyünün dibine onun en çok korktuğu, en çok tiksindiği şeyi yapmaya çalışıyorsun. Benim inancım bu, senin korkun batıl, umurumda değil diyorsun. O adamın tepki göstermeye hakkı yok mu? Var tabii. O adamın huzuru kaçacak yani bunun sonucunda. Çünkü benim tarlamın yanında mezarlık var. Benim mandalinamı kimse almaz korkusu ticari bir gerçeklik bence. Müslümanlar mağdur mu? Evet, cenazeler morgda bekliyor. Bu insani bir sıkıntı bence. Ama çözüm Japon köylüsünü cahil veya ırkçı ilan etmek falan değil. Burası adamların atalarının toprağı abi. Kuralları onlar koyuyor. Eğer sen bir ülkeye gidiyorsan oranın ölüm kalım adetlerinin senin inancını %100 çelişebileceğini, burada ölürsen ortada kalabileceğini baştan bilmen lazım, hesaplayabilmen lazım bunu. İşte ben geldim, hadi sizin 2000 yıllık geleneğinizi, hijyen anlayışınızı benim için değiştirin desen adam sana kapıyı gösterir yani. Tek göstereceği şey de kapı olmaz. Yani gösterse bile başka şeyler de yapabilir ama neyse, şimdi onu bu videoda konuşmayalım. O bölgedeki belediye başkanının bu mezarlık olayına izin vermemesi de kendi seçmenin huzurunu koruması, demokrasi gereği böyle olması gerektiği için zaten. Üçüncü konuda ise okul yemekleri problemi var. Çünkü en çok gürültü koparan olay bu. Hani Japon çocukları zulmediyor diyor Müslümanlar. Olay da okul yemekleri zaten. Ha bakın, Japon eğitim sistemini anlamadan bu konuyu anlayamazsınız. Japon okullarında sistem şudur abi. Sınıfta başbakanın oğlu da olsan, fabrika işçisinin kızı da olsan aynı sırada oturur, aynı tepsiden aynı yemeği yersin. Bizdeki tabldot usulü. Öğretmenle öğrenci aynı şeyi yer. Bu sistemin amacı karın doyurmak değil, çocuklara eşitliği, işte takım ruhunu, ayrımcılık yapmamayı aşılar. Menüler genelde standart oluyor zaten. İşte pirinç, domuz kızartması, işte tavuk kızartması falan. Her öğünde, her gün, her hafta değişebiliyor. Domuz eti de oluyor, domuz yağı da oluyor. Yani bunu yadırgamaya gerek yok. Adamların kültüründe var çünkü bu. Müslüman veliler de okula gidiyor. Benim çocuğum inancı gereği domuz yemez. Ona özel menü çıkarın, helal olsun diyor. Okul yönetimi, belediyeler bunu reddediyor doğal olarak. Yani normal bir şey zaten bunu reddetmesi. Niye senin çocuğun için özel yemek yapsın ki?
Burada Japon sistemini bence alkışlamak lazım. Neden? Çünkü adamlar çok temel ve doğru bir prensibe tutunuyorlar abi. Japonlar da diyor ki kardeşim alerji sağlıkla ilgili bir zorunluluk. Hayati risk, onu anlarız. Ama din senin tercihin. Benim buna yapabileceğim bir şey yok. Bana bunu dayatamazsın diyor. Bizim ülkedeki sistem bu diyor. Sen niye gelip bana da işte helal yemek çıkaracaksınız diye diretiyorsun? Adamlar tepkisini ortaya koyuyor. Eğer okul yönetimi bir grup için dini hassasiyet diyerek özel menü hazırlamaya başlarsa bu işin sonu gelmez zaten. Yarın Hindi veli gelir işte inek eti çıkmasın der. Öbürü gelir vegan olsun der. Ha bir diğeri gelir işte benim inandığım inançta tarikatta falan sebze yemiyoruz der. Bunun sonucu eşitlik sistemi de çökecek. Çocuklar arasında senin yemeğin özel benimki değil ayrım başlayacak. Mesela bu Kyushu dediğimiz yerde ne oldu? Belediye helal yemek çıkaralım mı diye sordu. Halk belediyeyi linç etti resmen ya. Vergimle yabancıya özel yemek yapma dediler. Haklar abi. Adamların ülkesine gelmişsin bana helal yemek çıkarmak zorundasın diyorsun. Yok öyle ayrımcılık paşam, hayırdır? Japonlar diyor ki benim çocuğum devletin verdiği standart yemeği yiyor. Seninki neden özel muamele görecek? Burası Japonya, burası Japon okulu. Şartlar bu. Niye kabul etmiyorsunuz diyor. Bir de burada Yokkaichi dediğimiz bir olay var abi. Buradaki olay tamamen bürokratik sıkıntıdan kaynaklanıyor. Çünkü burada Mie dediğimiz bir vilayet var. Orada Yokkaichi şehrinde devlet kreşe giden 5 yaşında Bangladeşli bir kız çocuğu var. Ailesi okula gidiyor. Aman diyeyim biz Müslümanız, çocuğa domuz yedirmeyin diye üstüne basa basa söylüyorlar. Ama okul ne yapıyor biliyor musunuz bunun sonucunda? Tamam diyor ama yemekte domuzlu erişte olduğu gün çocuğun önünden ana yemeği komple alıyorlar. Geriye ne kalıyor? Sadece yarım bir muz, bir kase çorba. Düşün, sınıftaki diğer çocuklar löpür löpür sıcak yemeği yerken o çocuk elinde yarım muzla onlara bakıyor. Baba bu olayı duyduktan sonra okulu basıp bu çocuk aç, bu nasıl iş, siz ne biçim eğitimcisiniz diyor. Ha, müdür de bunun sonucunda burası devlet okulu, alerjisi olsa özel yemek yapardık ama din için özel yemek yapamayız, eşitlik bozulur diyor. Yani devlet resmen şunu diyor, ya domuz yersin ya da o yarım muzla idare edersin. İşte o yüzden Japonya'daki o meşhur kuralcılık olayının vicdanı yendiği kısım da tam olarak bu olay. Ya bununla ilgili aslında çözüm çok basit. Bento dediğimiz bir şey var abi burada. Beslenme çantası olarak geçiyor. Hani benim yaşımdakiler de belki okula götürmüşlerdir zamanında. Şu an var mı bilmiyorum ama mesela burada Japon anneler var abi. Ev hanımı. Çalışmıyorlar. İşte çocuklarına, eşlerine bir gün önceden, iki gün önceden ya da o gün sabah erkenden kalkıp yemek hazırlıyorlar. Müslüman aileler de bir zahmet sabah erkenden kalkıp çocuğunun helal yemeğini, köftesini, pilavını hazırlayıp çantasına koyuversin. Hani çocuğuna da oğlum kızım sen bunu yiyeceksin diyebilir yani. Çünkü devletten benim inancıma göre mutfağını değiştir, bana özel aşçı tut diye beklemek Japonya gibi kendi işini kendi yap kültürü olan bir ülkede şımarıklık olarak algılanır. Yani sisteme uymak zorundasın. Sistem sana uyamaz ki abi. Yani 3-5 kişi için sistemi değiştirmeye çalışırsan oho ipin ucunu tutamazsın ki. Nerede kaybettiğini bile bilemezsin olayı. Dördüncü konuysa cami ve gürültü. Bu konuya girmek istiyorum çünkü Japonya'da gerçekten arka bahçemde cami istemem olayı var. Haklılar, sonuna kadar da katılıyorum ben. Çünkü Japonlar neden cami inşaatlarını protesto ediyor? İslam düşmanı oldukları için mi? Yok. Kur'an'dan nefret ettikleri için mi? Hayır. Adamların derdi inanışta falan değil abi. Japonya'da en büyük sosyal suç hırsızlık falan değil ya. Burada mevakı dediğimiz başkasına rahatsızlık vermek, gürültü yapmak, düzeni bozmak, kamu alanını işgal etmek olarak görülüyor.
Sen tutuyorsun sessiz sakin bir Japon mahallesinde apartman altına mescit açıyorsun mesela. Cuma namazı vakti geliyor, yüzlerce kişi toplanıyor. Kapının önü ayakkabı yığınına dönüyor. Sokakta arabalar, bisikletler kaldırımı kapatıyor falan. İnsanlar öbek öbek toplanıp yüksek sesle sohbet ediyor. İçeriden gelen ezan veya vaaz sesi sokağa taşıyor. Hani o mahallede yaşayan Japon komşu çıldırıyor. Haklı mı? %100 haklı bence. Ya burada insanlar evlerinde parmak uçlarında yürüyorlar alt komşu rahatsız olmasın diye. Adam çöpünü atarken saatine bakıyor aga. Sen geliyorsun mesela o adamın sokağını, yaşam alanını miting alanına, bir ibadet yerine dönüştürüyorsun. Fukuoka'da ne oldu mesela? Cami cemaati sığmadı, bayram namazı için yanındaki parka taştılar. Millet ayağa kalktı, parklar işgal ediliyor diyor. Ya kusura bakmayın ama parklar kamu alanı. Herkesin kullanımına açık, belli kuralları var, tamam. Toplu halde yolu kapatarak başkalarının geçişini engelleyerek yapılan her eylem dünyanın neresine gidersen git tepki çeker. Bu namaz olsa da, dans partisi olsa da, siyasi eylem olsa da böyle. Bunun kaçarı yok. Gerçek ortada çünkü. Eğer Japonya'da ibadethane açacaksan otoparkını ayarlayacaksın. Ses yalıtımını yapacaksın. Kimsenin kapısının önüne ayakkabı, bisiklet bırakmayacaksın. Bizim kültürümüz böyle, biz sıcakkanlıyız, sokakta konuşuruz, kucaklaşırız diyemezsin abi. O zaman adama burası senin köyün değil, burası Tokyo derler ve polis çağırırlar. Ya polis de gelir o zaman mekanı mühürleyip gider. Yani Japonya'da iyi komşu olmak iyi Müslüman olmaktan önce geliyor. 5. bölümde ise helal ticaretinden bahsedeceğim. Çünkü Japon şirketleri yurt dışına, Müslüman ülkelere helal damgasıyla mal satıyor. Ama Japonya iç pazarında bu damgayı kullanmıyorlar. Buna iki yüzlük diyenler var mesela. Bence bu iki yüzlük değil, ticari zeka. Adamlar kafasını çalıştırıyor. Japon firmaları piyasaya bakıyorlar, diyorlar ki içerideki Japon müşteri üzerinde Arapça yazı olan İslami usullere göre kesilmiştir yazan, üzerinde helal logosu olan ürüne mesafeli duruyor. Bu bana göre değil diyor mesela Japon. Bunun tadı farklıdır diyor veya o ürünü yabancı olarak kodluyor kendi içerisinde. Normal karşılanabilir. Adamın alıştığı bir şey değil çünkü. Helal kesim et dediğimiz olay. Ha, firmada ne yapıyor mesela? O logoyu basmıyor. Riski minimize ediyor. Ha, firmaların amacı da mal satıp para kazanmak zaten. Ha, Müslümanlığı yaymak ya da Müslümanları memnun etmek gibi misyonu yok heriflerin. Pazarın talebi neyse müşteri ona göre şekil alıyor zaten. Buna kızmaya hakkımız yok bence. Japonya laik ve kapitalist bir pazar. Dini hassasiyetlere göre değil, müşteri davranışına ve cüzdanına göre şekillendiriyorlar bazı şeyleri. Paran varsa helal sertifikalı ürünü zaten buluyorsun. Yoksa firma senin için ambalajını değiştirip de kendi müşterisini küstürmez yani.
何食ったのこれ。
Bunu da kimse kusura bakmasın. Bu işin lamicimi yok zaten abi. Bununla ilgili lagaluga yapıp da işte helal logosu basacaksınız yiyeceklerinize, helal olduğunu kanıtlayacaksınız diye bir şey diretemezsin. Altıncı konuda ise güvenlik ve takipten bahsedeceğim. Şimdi gelelim en sert, en tartışmalı konuya. Polis takibi ve fişleme durumu var. Ta 2010 yılında ortaya sızan belgeler ortaya çıkardı ki Japon polisi ülkedeki Müslümanları, camileri, helal marketleri adım adım izlemiş. Banka hesaplarına bile bakmışlar. Konuyla ilgili mağdur olanlar Japon Yüksek Mahkemesi'ne dava açtı. Bunun sonucunda Japon Yüksek Mahkemesi tarihi bir karar verdi bununla ilgili. Polisin bilgileri sızdırması hata ama Müslümanları gözetlemesi uluslararası terör riskine karşı gerekli, kaçınılmaz ve yasaldır dediler. Bu karar insan haklarına aykırı mı? Yani Batı'nın liberal standartlarına göre evet. Ama Japonya güvenlik standartlarına göre hayır. Çünkü Japonya'daki devlet aklı şöyle çalışıyor abi. Toplumun güvenliği bireysel özgürlükten daha üstte yer alıyor.
Devlet bununla ilgili diyor ki dünyada İslam adına yapılan terör eylemleri var mı? Var. IŞİD, El-Kaide gerçekten var mı? Var. Gerçek bunlar. O zaman ben risk alamam. Ülkeme giren yabancının kim olduğunu, camide ne konuştuğunu, parasını nereden aldığını bilmek benim en doğal hakkım ve görevimdir diyor. 125 milyon Japon vatandaşının kılına zarar gelmesindense 3-5 bin yabancının özel hayatım ihlal edildi diye üzülmesini tercih ederim diyorlar. Kimisine göre bu yaklaşım acımasız gelebilir ama Japonya'nın sokaklarında gece 3'te bir kadın güvenli yürüyebiliyorsa, ilkokul çocuğu tek başına metroya binip okula gidebiliyorsa bu paranoyak güvenlik anlayışı sayesinde abi. Japonya güvenliğini şansa bırakmıyor. Risk gördüğü yerde önlemini alıp gözünün yaşına bakmıyor adamın. Yabancı olarak buraya geliyorsan beni neden izliyorlar, ben terörist miyim demeyeceksin. Devletin bir bildiği var da diyeceksin ve devletin radarına girmemek için de kurallara harfiyen uyacaksın. Bu kadar basit. Sonuç olarak zaten ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin mantığı var abi. Özet geçecek olursam manzara bu şekilde. Lafı dolandırmanın alemi de yok zaten. Japonya kimseye gelin sizi baş tacı edelim, kültürümüzü değiştirelim demiyor. Gelin çalışın, kurallara uyun, sistemin sessiz bir dişlisi olun diyor. Bunun sonucunda paranızı alır, ister ülkenize dönersiniz, ister bu ülkede yaşarsınız diyor. Yaşanan krizlerin temelinde gelen kitlenin Japonya'yı esnetilebilir, hoşgörülü sanması zaten. Bunlar sesini çıkarmıyor, bunlar kılıbık, bunlar ezik büzük adamlar, höt desek korkuyorlar, özür dilemeye başlıyorlar falan diye düşünüyorlar. Bununla ilgili olarak da Japonya'ya şöyle bir benzetme yapmak istiyorum. Japonya bence cam gibi abi. Sert, katı, zorlarsan kırılır. Ama eğilmez, bükülmez. Ama kırarsan da keser. Mezarlık yok mu mesela? O zaman Japonya'ya gelmeden önce ben ölünce ne olacağım? Yakılmayı kabul ediyor muyum diye düşüneceksin. Kabul etmiyorsan gelmeyeceksin abi. Bu kadar basit. Okulda yemek mi yok? O zaman devletten beklemeyeceksin. Sabah 5'te kalkıp çocuğunun beslenme çantasını hazırlayacaksın. Senin ibadet yaptığın mescide, içinde yaşadığın semtteki komşun kızıyor mu? O zaman dinimiz bunu emrediyor demeyeceksin abi. Gürültü yapmayacaksın, etrafa rahatsızlık vermeyeceksin, ayakkabını düzeltip komşunun gönlünü yapacaksın. İnsanlar belki şunu unutuyor bilmiyorum ama ben tekrar söylemek istiyorum. Burası Japonya abi. Binlerce yıllık kendine has kapalı devre medeniyet adamlar. Onlar Müslümanlara uymak zorunda değil. Müslümanlar onlara uymak zorunda. Yani entegrasyon dediğimiz şey ev sahibinin değil, misafirin değişmesi. Misafir evin rengini almak zorunda. Sistem sert mi? Sert evet. Acımasız mı? Yani bazen olması gerektiği zaman, ama çalışıyor mu? Tıkır tıkır. Yani dünyanın en güvenli, en düzenli ülkelerinden birisi burası. Eğer bu düzeni beğenmiyorsan zaten Japonya'da kimse seni zorla tutmuyor ki. Pasaportun cebinde, kapı orada, paran da varsa yallah. Valla gerçekler bunlar arkadaşlar. Üstüne ekstra olarak ekleyebileceğim herhangi bir şey yok. Japonya'nın kuralları oldukça sert ve böyle olması gerektiğini düşünüyorum. En ufak bir esnetme muhtemelen Japon toplumunun, ülkedeki kültürün, medeniyetin değişmesine, belki komple yok olmasına bile sebep olabilir. O yüzden konuyla ilgili yorumlarınız varsa aşağıda belirtmekten çekinmeyin. Muhtemelen bu video kanalın en çok etkileşim alacak içeriği olacak. Ne kadar izlenir bilmiyorum ama sizler de aşağıda yorumlarınızı belirtin. Ben de elimden geldiğince insanlara cevap vermeye çalışacağım. Ayrıca birbirinize saygılı davranırsanız da çok sevinirim. İnanç dediğimiz olay tamamen opsiyonel bir şey olduğu için kimse kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değil, bir şeye inanmak zorunda da değilsiniz.
İnsanların herhangi bir yaratıcıya, bir tanrıya, bir dine inanma hakkına sonuna kadar saygı duyuyorum bu arada. Ama gelip de bana o inandığı tanrıyı, dini ya da ne bileyim herhangi bir anlayışı dikte edip sen de buna göre yaşayacaksın derse o zaman ortada saygı maygı kalmaz zaten. O yüzden birbirimize karşı saygılı olun, sevgili olun, anlayışlı olun. Zaten dünya bombok bir yere gittiği için etrafımızdaki insanların kıymetini bilip daha anlayışlı, daha güzel insanlar, daha güzel medeniyetler, topluluklar olmak dileğiyle.
Gezmeli, tozmalı, güzel güzel vakit geçirdiğimiz, sonbaharı iliklerimize kadar yaşadığımız güzel bir içerik video daha oldu benim açımdan. Videoyu bu kısma kadar izleyen arkadaşlar için anahtar kelimemiz din olsun. Eğer sizler de hala şu an burada bizimle birlikteyseniz aşağıda yorumlarda din diye belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca içerikleri beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız kanalı takip edip videoları beğenip etrafınızdaki insanlarla birlikte paylaşıp daha çok motivasyona ve daha çok izleyiciye ulaşmama vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Yine aklınıza gelen herhangi bir şekilde olumlu, olumsuz yorum, eleştiri vesaire varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.